İkizler Dolunay'ının İkizler Burcu etkileri. Burada biraz karamsarlık çalışması söz konusu. Özgürlük istediğiniz, kendinizi ifade etmekte zorlandığınız, gerçekten artık karar vermek konusunda ne yapacağına dair fikri olmayıp devamlı aynı şeyleri yaşayıp bumerang etkisinde kalmak, karar vermekte zorlanmak, yazılı haberlerle ilgili yani yazışmalarla ilgili yanlış anlaşılmak, evraklarda düzenlemelerde ilgili sıkıntıların yaşanması, kendini bu yazışmalarda ifade edememek, karmaşık durumlar. Aslında eğlenmek istiyor. Burada artık buradan çıkıp tamamen oh diyebileceği bir fırsat yaratılmasını bekliyor. Fakat gerçekten de bunun artık kaderin değiştiğinle ilgili şansının eline geleceğini, buradaki yükselmeyi, nasibi, zaferi artık onun yelpazesini siz kurun, iyi olacak olan bir şeyin. Yani kader tamamen değişiyor diyor. Sen buna iyi ya da kötü okey de. Senin yapamayacağın bir şey evren sistemi sana bu şekilde dayatıyor ve sen buna uy diyor. Burada diğerlerinden önce kendini düşün. Başkaları için bir şey yapıyorsan onların evrakları, onların işleri, onların mesajları, onların mailleri hepsini bir kenara bırak. Yapman gereken kadarını yap. Bundan daha fazlası beni aşıyor deyip ifade edebilirsin. Çünkü burada zor durumda kalacak olan, zamana bazı şeyleri bırakmak zorunda kalıp ertelemek, kendinle ilgili bir şeyleri ertelemek zorunda kalacak olan sizsiniz. Buradaki saklanan, gizlenen durumları kendiniz açığa çıkartın. Şifa olsun.